Merhaba TeknoKazanç YouTube kanalı izleyicileri, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Dün 8 uygulamanın 4'ünü tanıtmıştık ve özellikle sweatcoin uygulamasıyla ilgili canlı para çekimi nasıl yaptık, onunla ilgili detaylar ineceğimizi söylemiştik. Bugün sweatcoin ile ilgili Türkiye'de ilk kez para çekimi yapan kişilerden birisi, hatta belki de ilkidir.
Beraberiz hocam.
Evet, beraber Fatih Bey ve ilk tanıtan kişi Fatih Bey yanımızda. Bakalım sweatcoin ile ilgili sorularınızı nasıl cevaplayacak, onları para çekimini nasıl yapacağımızı öğrenmeye çalışacağız. Fatih Bey hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Sweatcoin herhalde gündemimiz.
Evet, bu ara sweatcoin bizim videolarda da en fazla izlenen, şu anda galiba ücretsiz kazanç yöntemlerinde en rağbet gören uygulama. Bu sweatcoin yürüyerek sweatcoin denilen bir şey mi veriyor acaba? Nasıl yapıyor?
Şimdi hocam sweatcoin aslında dünyada Ocak ayında, 2018 Ocak ayında çıkmış ve yürüyerek para kazandıran bir uygulama. Biliyorsunuz dünya artık kripto para üzerine bir yol izliyor. Sweatcoin de insanların günlük yapmış olduğu eylemi bir coin olarak, yani kripto borsasında kendine yer edinmek için var olan bir uygulama. Türkiye'de yeni başladı bu. 2018'de Türkiye'ye giriş yapmış ama ödeme kanalları kapalıymış. 29 Kasım'da, herkes 24 diye biliyor ama aslında 29 Kasım'da Türkiye'ye girmiş.
24 Kasım'da.
Resmi Instagram adresini o şekilde belirtiyor. Biz de uygulamayı gördük, denedik. Para kazandırma noktasında ilk başta uygulamayı kullanan arkadaşlar da zaten bilir. 1000 dolar üzerine 1000 dolar ve televizyon, işte onun yanında iki kişilik tatil gibi ürünlerin olduğunu görüyoruz. Ama uygulamayı biraz kullanmaya başladıktan sonra ve referanslarla birlikte uygulamayı kullanmaya başladıktan sonra çok güzel bir şey açıldı. PayPal ve diğer bankalardan ödeme alabileceğimiz söylendi, mağazada gösterildi. Benim de yaklaşık bir 30'a yakın referansım vardı uygulamada. Benim mağazamda 20 dolar çekebileceğim uyarısı geldi. Bu 20 doları nasıl çektik? Uygulamayı nasıl o hale getirdik? Onlardan biraz bahsedelim.
Onlar geçmeden önce özellikle kanalımızda, grubumuzda ziyaret eden ve yorumlarda bayağı sıkça gelen sorular var. 20.000 Sweatcoin topladığımız zaman 1000 dolar kazanmak isteyen arkadaşlarımız var ama 20.000 sweatcoin toplamak için de sanırım 20 milyon adım atmak gerekli. Bunun zor olduğunu söylüyorlar. Evet, açıkçası 20 milyon adım aya vurduğumuz yaklaşık 2-2,5 yıl içerisinde ancak biz bu 20.000 Sweatcoin'i topluyoruz. Ama şirketle bir bağlantı kurdunuz sanırım. Bir mailleşme, farklı ödeme kanalları gibi.
Evet.
Artı bir de böyle 20 dolarlık, 100 dolarlık, 200 dolarlık, 400 dolarlık ödeme şeyleri var galiba.
Mağazada onların da limitleri açıldı. Artık 1000 doları beklemeden elimizde ne kadar coin varsa onun karşılığında ücret ödeme alabiliyoruz.
Aynen yani
Bizim linkimizde de kanalın videomuzun altındaki WhatsApp Sweatcoin linkimiz grubumuzda gelen bazı sorulara da buradan cevap vermiş olalım. Mesela 1000 adım attım diyor ama karşılığında bir sweatcoin alamadım. Bunun sebebi şu. Uygulama GPS üzerinden çalıştığından dolayı hocam. Yani sen hane içerisinde herkes şunu diyor. Telefonumu sallıyorum, adım sayıyor. İşte 1500 adım yaptım telefonumu sallayarak ama bana coin vermedi. Arkadaşlar uygulamadaki en güzel olan şu, sizi yürümeye, spora teşvik ediyor. Bu yüzden de sizin gezmiş olduğunuz yerleri GPS üzerinden onaylıyor ve onayladığı kaç tane geçerli adımınız varsa onların karşılığında sweatcoin veriyor.
dış mekanı mı?
Dış mekan. İç mekanda, evin içerisinde, iş yeri içerisinde sabit noktada durduğunuzda, yürüdüğünüzde onları geçerli saymıyor. Bunun bir kere netleştirelim.
Evet.
En çok soru buradan geliyor. Benim 20 Sweatcoin'im var. Bunu paraya çevirebilir miyim? Hayır. 100 sweatcoin minimum 20 dolar. Yani şu anda bize ödeme yapılan sweatcoin karşılığında 20 sweatcoin, özür diliyorum. 100 sweatcoin karşılığında 20 dolar yapıldı. 200 Sweatcoin'im olduğu zaman 40 dolar alabilir miyim? Arkadaşlar uygulama bazı şartlar sunuyor. Bu şartları tamamlarsak bize ödeme yapıyor. Bu şartlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Şu anda siz de ekranınızda görmüş olduğunuz gibi şu an Offers bölümündeyim, mağazadayım. Ne var arkadaşlar? Sweatcoin Inflation diyor. Yani benim mağazadan kazanmış olduğum coinler karşısında yapabileceğim harcamaları gösteriyor. Bu para, evet, bu paraları hemen anlatacağım.
Alınabilecek ödemeler.
Şurada Offers for Today, yani buradaki güneş gözlüğünün 5 Sweatcoin'de alabileceğinizi söylüyor. Aslında bunu yanlış algılıyorsunuz arkadaşlar. Zaten şeye tıkladığımız zaman Ve sayfasına gittiğimiz zaman şurada full screen dediğimiz zaman o gözlüklerin 60-70 dolar ve üzerinde olduğunu görüyoruz. Burada 5 dolar karşılığında, yani 5 sweatcoin karşılığında bize bir kod veriyor. Bu kod ne kodu? Bu siteden alışveriş yaparken şuradan bir gözlük beğenelim mesela 80 dolarlık. Bu 80 doların belli bir kısmına indirim kuponu veriyor. Yani bana bu 80 dolarlık gözlüğü 5 Sweatcoin'e vermiyor. Yani bunu bir kere netleştirelim. Bu yüzden de siz elinizdeki coinleri mağazadaki diğer şöyle geri çıkalım. Diğer ürünlere harcamak yerine biriktirin. Ya 1000 dolar için çalışın. 1000 dolar için arkadaşlar hemen 1000 dolara bakalım neymiş şartı. 1000 doların şartı arkadaşlar, yani tek başınıza yaparsanız diyor 24 ayda yapabilirsiniz. Ama arkadaş davet etmeyi tavsiye ediyor. Bunun için de yaklaşık 3500 referansınız olması lazım. 1000 dolar alabilmeniz için 3500 referansınız olması için şartlardan birisi bu. Ya da kendi başına yürüyeceksen de 20.000 sweatcoin yapabilmen lazım. Bir sweatcoin 1000 adıma eşdeğer. Bu 1000 dolar olayını bu şekilde çözmüş olalım.
Şimdi bu parayı nasıl çektiniz onu bir gösterin bize.
Hemen hocam. Sweatcoin Inflation kısmı şu anda sizde muhtemelen 20 kişiyi tamamlayamamış üyelerimizde bu bölüm gözükmüyor. Bu bölümün öncesinde PayPal veya işte başka kanallardan ödeme yapılabileceğine dair bir bölüm oluşturuyor. O bölümde tıkladığınız zaman Get It Now diye bir uyarı veriyor. Yani seçenek sunuyor sana. Ona tıkladığınızda sizi yönlendiriyor ve bu sayfa açılıyor. Ben şu anda hedefim 100 dolar. 100 dolar alabilmem için ne yapmam lazım? Burada zaten şöyle bir şey söylüyor hocam. Will be 300 invest and 1500 sweatcoin diyor.
Yani 300 kişi ekleyeceksin.
Yani 300, aynen.
Karşında bir sweatcoin vereceksin diyor. Tamam.
Zaten bir kişi demek, yani referansınızda kaydı olan bir kişi demek 5 Sweatcoin'e eşdeğer. 1300 kişiyi eklediğiniz zaman otomatikman de 1500 kişiyi 1500 sweatcoin kazanmış oluyorsunuz.
Sizde şu anda 113,
Ben de şu anda 113 referansımla kayıtlı olan 113 kişi var.
187 kalmış.
Evet, 187 kişiyi de kaydedersek 100 dolar çekeceğiz. Siz 100 dolar çekimi için talep verdiğiniz zaman veya şöyle anlatayım. 20 dolar için çekim talebi verdiğiniz zaman sizin buradaki 113 olan referans sayısı 20 eksilecek. Yani ben mesela
93'e düşecek.
bir defa çekme hakkınız var 20 doları. İkincisinde 100 dolar çekebilirsiniz. Üçüncüsünde her seferinde çekmiş olduğunuz ya talimat verdiğiniz zaman sizin coinlerinizle birlikte referanslarınız da düşüyor arkadaşlar. Bunu aklınızda bulunsun. Ama benim hedefim şu anda 100 dolar değil 214 dolar. Çünkü 650 kişiyi davet edin diyor. Ben sıfırdan 650 kişiyi bulmam daha zor ama 300'ün üzerine 350 eklemek daha kolay. Bu yüzden sizin de hedefiniz bu şekilde olursa daha hızlı para çekimi, daha yüksek meblağlarda para çekimi gerçekleştirebilirsiniz. Para çekimi noktasında burada anlaşılmayan bir şey var mı hocam?
Yok.
Gayet açık ve net. Para çekimi noktasında şöyle bir yol izlenmesi gerekiyor. Hani herkes soruyor IBAN numarasına nasıl yatırıyor veya PayPal'ım yok. Türkiye'de PayPal kapalı. PayPal'dan mı çekim yapacağız? Arkadaşlar ben Ziraat Bankası'nda kendi IBAN numaramı çektim. Nasıl çektim? Uygulama zaten sizi yönlendiriyor. Videonun altında da TransferWise'ın bir borsa var. Sweatcoin'in çalışmış olduğu bir borsa. TransferWise sitesinin linkini de bırakacağım. Oradan üye olursanız kendinize hesap oluşturun ve hesabınızı doğrulayın. Her kripto borsasında olduğu gibi bunda da doğrulamanız gerekiyor. Doğrulamak nedir? Nüfus cüzdanınızın fotokopisi, yani fotoğrafı cep telefonunuzda çekip oraya yükleyebilirsiniz. Ehliyetiniz olabilir, pasaportunuz olabilir. Yani isminizi, soy isminizi, TC kimlik numaranızı gibi.
Pasaport, kimlik ve ehliyetin bir fotoğrafını yükleyecek.
Evet, aynen onu sizin olduğunuzda onaylayan bir görseli oraya yüklemeniz gerekiyor.
Evet.
Güvenilir mi? Arkadaşlar doğal, siz de kabul edersiniz ki parayla uğraşıyorsunuz ve karşı tarafta bir borsa var, bir sanal banka var ve sizin gerçek kişi olup olmadığınızı teyit etmesi lazım. Güvenilir, güvenilmez konusunda da sizin takdirinize bırakıyorum. Biz bu zamana kadar birçok borsaya, kripto borsasına üye olduk. Çünkü kripto paralarla çalışıyoruz.
Onunla ilgili güzel videolar da gelecek arkadaşlar.
Onunla alakalı ve kripto uzmanımız da Levent hocamız meraklısı.
Uzman demeyelim, meraklısı diyelim. Çünkü öyle uzman deyip de çok mağdur yaratanlar var. Galiba TransferWise'da yine referans sistemi de var galiba orada.
Evet, en güzel tarafı da bu. Bu uygulamayı kullanan şu anda dünyada 6,5 milyona yakın insan var. Türkiye'de de bu sayı hızla yükseliyor. Yani şu anda tam sayıyı bilmiyorum ama şahsımın yaklaşık 150 tane silenen referanslarla, yani çekim yapmadan önce 150 taneye yakın kişi sadece bizden kaydoldu ki benim ekibimde çok ciddi çalışan arkadaşlar var. Kendi ekiplerini kuran arkadaşlar var. Yani Türkiye'de de bu binlere, belki 5000'lere ulaşmıştır. Hızla büyüyen bir uygulama.
Bu para çekimi de doğal olarak altta bıraktığım linkteki sistemden olacağından dolayı burada da 3 kişinin onaylanmış hesaptan 3 kişi eğer işlem yaparsa belirtmiş oldukları 50 TL. Yani 50 TL yok, 3 kişi.
Kişi başına mı 50 TL? 3 kişiye 50 TL.
3 kişiye 3 kişi işlem yaparsa sana referans geliri olarak 50 TL hesabına yatırıyor. Onu daha test etmiş değiliz ama ben bu tür airdrop yapan,
Şu anda iki kişi kaydoldu. Para çekme talebinde bulundu.
evet,
Bakalım o da onaylanınca onunla ilgili de bir şey yaparız.
belki bu şanslı kişi de birisi de siz olursunuz. Siz de üye olduktan sonra.
Siz şimdi şöyle bir güzel kampanya yaptırmayı düşünüyorum Fatih Bey. 650 kişiye ulaşıp 214 dolar almak istiyorsunuz.
Evet.
Peki şöyle bir kampanya yapsak güzel olmaz mı? Mesela bu 650 kişiye ulaşmanız için şöyle bir kampanya güzel olur bence.
Nedir hocam?
Burada 150 doları veya 60 doları veya 100 doları bir içinizden kopan bir rakamı söyleyin. Üye olan arkadaşlarımız arasında bir çekiliş yapalım ve belirteceğimiz sayı kadarıyla o arkadaşlarımıza bu miktarı ödemesini yapalım.
Çok güzel olur hocam. O zaman şöyle yapalım. Bizim TeknoKazanç kanalımız, YouTube kanalımız. Orayı takibe alın, abone olun, takibe alın, bildirimleri işaretleyin. Biz 214 dolar çekimini canlı yayında yapalım. Yani canlı yayın açalım o gün. Canlı yayında çekimi yapalım ve aralarından şanslı 5 kişiye 5'er dolar olmak üzere 25 dolar.
10'ar dolar yaptık. O iş bizde. 50 dolar, evet.
50 dolar.
5 kişiye, 5 şanslı arkadaşımıza 10'ar dolardan 50 dolarlık kurayla çekilişle yapıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Bu da Fatih Bey'in elinden tutulmaz dedik. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Şimdilik Fatih Bey'e teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, TeknoKazanç YouTube kanalı 3 kişiden oluşuyor. Bizim kanalımızın daha gelişmesi ve birlikte daha güzel işler yapabilmemiz için bizimle aynı yolda yürümek isteyen arkadaşlarımızı ailemize katmaktan mutluluk duyacağımızı belirtiyoruz. Fatih Bey çok teşekkür ediyoruz. Eğer sorularınız varsa yine videomuzun altında
Yorum olarak bırakabilirler.
evet, Sweatcoin ve WhatsApp grubumuzun linkini de atacağız. Yorumlarınızı da bırakırsanız size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. O halde yeni bir kampanyamız var dedik. 214 dolara ulaşabilmemiz için 650 kişilik bir ekip olmamız lazım ve Fatih Bey de söz verdi. Canlı yayında 5 kişiye hemen 10'ar dolarlık kurayla çekilişle arkadaşlar 5 kişiye ödülümüzü vereceğiz. Ben Fatih Bey'i video kapandıktan sonra eğer razı edebilirsem bu rakamı belki biraz daha arttırabiliriz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı, güzel günler dilemeden önce Fatih Bey var mı söyleyecek son söz?
Hocam şöyle söyleyelim. Biz yatırımlı Yani network işlerinden ziyade bu tarz gerçekten ödeme yapan, insanları yormadan, çok fazla yani referans arayışı içerine girmeden kendi başlarına çalışabilecekleri ve para kazanabilecekleri uygulamaları zaten kanalımızda da izlediğiniz gibi tanıtmaya çalışıyoruz. Sweatcoin bu konuda gerçekten çok başarılı. Sadece ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Sweatcoin'i sizin kendiniz kullandığınız gibi yakın çevreniz zaten ücretsiz bu uygulama. Herkes yürüme eylemini ister istemez gerçekleştiriyor. Bunu arkadaşlarınıza tavsiye edin. Kendi ekibinizi kurun. 20 dolar da siz rahatlıkla kazanabilirsiniz.
Evet.
Yani 20 dolar az bir rakam değil şu anda.
Vallahi ben açıkçası uygulamayı aldım. Ekip yapmıyorum.
Birlikte çalışıyoruz.
Fakat birlikte çalışıyoruz ama ben 2 sene boyunca bunu silmeyeceğim ve o 1000 dolar video çekimini de atacağım illaki.
Evet, hedefimiz 1000 dolar.
Önemli olan yürümek, yürürken de Sweatcoin'leri almak. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kanalımızı takipte kalmanızı tavsiye ediyoruz. Fatih Bey çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.